Evet, merhaba arkadaşlar. Yalova Hersek'teyiz. Bugün Hersek'in kuş gözlem evindeyiz. Burada yaklaşık iki yüz elli çeşit kuş görüldüğü ve resimlendiği aşağıda tanıtımlarda gördük. Sizleri de buraya davet ediyorum. Bu göle muhakkak gelin. Bu kuleye çıkın. Evet, şu an altıncı kattayız. Kuledeyiz arkadaşlar. Asansörle çıkabiliyorsunuz. Merdivenle çıkabiliyorsunuz. Burada da tanıtım ofisleri var. Aşağısını görüyorsunuz. Ve kuşları bilmiyorum görebiliyor musunuz şu an ama aşağıda çeşit çeşit kuşlar var.
Bak o ileride de var hele onlara.
Mükemmel bir yer. Herkese tavsiye ediyorum. Şöyle iyice göstereyim size. Bu şekilde arkadaşlar.
Yok.
Hersek Gölü ve Kuş Cenneti diyebilirim. Hepinize selamlar. Görüşmek üzere. Bay bay.